Merhaba sevgili teraziler. Bugün yaşamdan keyif alma isteğiniz artabilir. Rahatınıza düşkün olacağınız için programınızı hoşlandığınız faaliyetlere ağırlık verecek şekilde düzenleyebilirsiniz. Diyetinize ara verip kendinizi tatlı veya pastayla ödüllendirebilirsiniz. Evcil hayvanlarla da ilgilenmeniz mümkün. Bugün 3 Kasım 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay 11.06'da Akrep burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gece saatlerine kadar boşlukta kalacak olan Ay 20.54'te Koç burcuna geçecek. Akrep burcundaki Venüs ve Güneş Balık burcundaki Şiron'la üçgen açı yapacak. Duygusal ve fiziksel hassasiyetler, sağlık problemleri, geçmiş kırgınlıklar ve duygusal yaralanmaları şifalandırmak, arınmak, tıbbi ve psikolojik destekler almak için uygun bir gündeyiz. Güneş ve Plüton arasındaki uyum hem bedensel hem ruhsal olarak güç verirken kişisel dönüşümleri gerçekleştirme konusunda daha kararlı davranabiliriz.